Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2024'ün son videosunu çekiyorum aslında. En son organik kimya çalışıyordum. Bildiğiniz gibi ben 2025'e kadar tüm konuları bitirecektim ama bitiremedim. Ya matematikte mesela integraldeyim, yarısındayım. İşte kimyada organikteyim, yarısındayım. Ya yarısında değilim aslında, başındayım. Alkanlara geçtim, direkt başındayım aslında. Onun dışında işte bitki defanım biyolojide son konular, hep son konulardayım ama hedeflediğim gibi bitiremedim ama olsun, ne fark eder. Sonuçta önümde 5 ay var. Ya 5 ay, hadi 4 ay kalsın. Full deneme çözeceğim zaten bundan sonra. Ondan bahsedeceğim. Biraz da şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın, birazcık anlatayım ne yapacağımı. Şunlar benim biyoloji, kimya, fizik, tyt, ayt genel konu denemeleri. Birazcık gösterecek olursam şu yatağa koyacağım ama kusura bakmayın. Zaten. Mesela diyor ki hücre bölümleri, eşeysiz, eşeyli üreme, popülasyon ekolojisi falan böyle karışık konulardan 50'şer soruluk çoğu konudan var. Hatta çoğu konu demeyeyim. Hepsinden vardır. Genden proteine var mesela falan. İlk önce bunları ben bir temizleyeceğim. Konuları ne kadar anlamışım diye. Özellikle fen derslerinden var. Ondan sonra benim bir programım var. Onu size detaylı olarak anlatacağım tüm konuları bittikten sonra ama bakın. Tyt Türkçe var. Şurada ayt genel denemesi, tyt genel denemesi var. Şu bilgi sarmalı, şurada liderler karması mı ne? Öyle bir şeyler. Sonra ayt branş denemesi aldım. Tyt matematik şey ne diyorum ben ya? ayt matematik branş denemesi, tyt matematik branş denemesi aldım. İşte kimya, diğer derslerden de var. Asıl olarak arkadaşlar benim günlük rutinimde özellikle haftada bir kere ayt matematik çözeceğim. Bir kere tyt matematik çözeceğim için şu ikisini aldım. Bir kere fen çözeceğim galiba, hatırlamıyorum ama Türkçe çözeceğim bir kere. Yani bunları eriteceğim arkadaşlar konular bittikten sonra ve OGM'yi de çözeceğim. Hem bu denemeleri eriteceğim hem soru bankalarından onları da göstereyim. Arkadaşlar bakın mesela biyotip var. Biyotiği hiç çözmedim arkadaşlar. Onun dışında işte kimya aydın'da şeyleri çözmedim. Şu hani son testler var ya, şu konu tarama testleri, bunları çözmedim. Bunları eriteceğim. Onun dışında fizikten şu 3, 4, 5'in yine günlük hayat testlerini çözmedim. Onları çözeceğim. Bir de orijinal ve bilgi sarmalında eksik testlerimi çözeceğim. Soru bankalarını da böyle ilerleteceğim. Özellikle günlük rutinlerimi göstereceğim. Şu an göstermeyeyim. Şu an 2025'in son videosu. Biraz da motivasyon amaçlı biraz da konuşma yapacağım. Bu arada salak salak içecekler içiyorlar böyle değişik değişik. Abi ıhlamur. Zaten kış aylarındayız. Bağışıklık için birebir yani. Saçma sapan şeylere içmeye gerek yok. Bakın silik gibi zaten rengi de. İç abi işte. İçiyorsan da hayır. Onda, ben bunu da zorla içiyorum. Sevmiyorum zaten. Neyse sinir oluyorum arkadaşlar. Zaten konuşamadım sinir olduğum için. Neyse. Ha bu arada bu sayfa full organiğin özeti bu arada. Geçen sene çıkarmıştım. Bir halta yaramadı. Yani keşke şu an mesela hiç yani bakmak çok anlamsız geliyor. Bunlar ne mesela?
Aminobenzen, ha bunu hatırlıyorum. Çok karmaşık geliyor şu an. Hatırlamadığım için. Hatırlarsam anlarım da. Etilen, polietilen falan. Bir bakmak lazım ya. Şu ilk kısmını bitirdim. Şu üstü, şurası kaldı. Ya yaklaşık kaçını bitirmişimdir teknik olarak şu an. %20'sini falan bitirdim galiba. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yeni yıla giriyoruz. Benim hiç beklentim yok yeni yıldan. Tek beklentim şu sınavı kazanmak. Ondan sonra da tıp okurum herhalde. Kazanırsam da. Hedefim tıp. Kendi şehrimde tıp okumayı düşünüyorum. Kazanırsam tabii. Zaten o dışarıda çıkmıyormuş. Bir arkadaşım da yok zaten. Adamın biri var. <laughs> Yalnız falan neyse. Öyle. Zaten hiçbir hobim de yok. Hiçbir şey de yapmıyorum. Hiçbir tanıdığım da yok. Oturur okurum tıpı zaten. Tüm gün çalışırım anasını. Zaten biz ölmüşüz zaten. Toprak atanımız yok. <laughs> Son zamanlardır bu arada çok az çalışıyorum ama bugün bakalım bir 11 saat falan yapmaya çalışacağım. 11-12 saat. Son zamanlarda az çalıştığım için zaten yetişmedi bu arada. Yoksa çok rahat yetişiyordu, hesapladım. Son zamanlarda az çalışıyorum. Azdan kastım harbiden az ya. Öyle böyle değil. Ya 2-3 saat gördüğüm bile oluyor. Ya mezun olduğum için tabii ki şey değil ama sonuçta hedefim de 10.000. 10.000'de şimdi yatarak da yapılacak bir şey değil. Benim kendime çeki düzen vermem lazım. Tamam temelim var. Bir yerden tutarsam yine kaç 170 gün var diyelim. Çok rahat patates ederim ama öyle işte arkadaşlar. Şimdi dökmek istedim biraz da. Ne diyecektim lan ben? Ha, şey bu arada organiği falan da MEB kitabından özetlere bakarak okuyorum. Bunları öylesine yanımda tutuyorum hatırlamak için. OGM'de var ya işte MEB kitapları. Oradan indirdim. Onların üstüne not ala ala şu kalemle falan. Not ala ala. Öyle ilerliyorum. Ve şu an tuttuğum telefona not aldığım için gösteremiyorum. Bir ara belki organik tekrarı falan yaparız. YouTube'a atarım hızlıca. İşte organik kimya full tekrar 30 dakikada falan. <laughs> Ya da işte bitki biyolojisi full tekrar 1 saatte 30 dakikada. Pat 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 en önemli yerleri not aldığım için hemen gösterebilirim sizlere. Öyle arkadaşlar. Çalışmalara devam. Bakın size şöyle bir motivasyon konuşması yapayım. 2025 her zamanki gibi lanet bir şekilde geçecek. Ama en azından motivasyonunuzu hiç kaybetmeyin arkadaşlar. Yani o gün hiçbir şey yapasınız gelmiyorsa da oturun başlayın bir şeyler yapmaya, tamam mı? Ders açısından yani hiçbir şey yapasın gelmiyor, tamam mı? Moralin bozuk işte, dışarıdan da bir etki aldın. Etkiden kastım işte nasıl diyeyim? Çevresel bir olumsuzlukla karşılaştın diyelim.
Olsun, senle de otur. Başla. Atıyorum matematik ayt, şuradaki sorubankasını al, aç ve çöz. Bu kadar. Hiçbir şey yapasın yoksa zaten yaptıkça yaptıkça o gün yapasın da gelmeye başlıyor. Dediğim gibi asla motivasyonunuzu tamamen kaybetmeyin. Bakın zaten bir yere kadar herkes kaybediyor. Bazıları pes etme noktasına geliyor ama gerçekten pes etmeyenler bu sınavı kazanıyor. Pes etmeyin. Adam akıllı çalışın. Bu kadar basit. Yani yapacağınız tek şey oturup şunları ezberlemek. Otur 10 kere şunu oku abi. Etilen, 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 polietilen, polietilen, polietilen. Yani bu kadar basit. Su katılması mesela gördüm orada. Su katılması neymiş? Mesela asetilene su katarsak asetaldehit oluyormuş abi. Otur ezberle. İşin ne? Zaten tek işin şu an bu mesela. Öyle varsayıyorum. Mesela geometrik izomeri şeyleri vardı ya, cins trans. Aga zaten belli. A, A, B, B olunca oluyor. İşte A, B, A, C olunca da oluyor. Çünkü yan yana falan farklı olması fark etmiyor ama A, A yan yana olunca olmuyor zaten. Hep aynı şeyi soruyorlar. Bir tane çıkmış ösym sorusu da var zaten bundan. İşte başka ne olmuyor? Hepsi dördü de farklı olursa da olmuyor. Üçü aynı olursa da olmuyor. Bir de şöyle çapraz olduğunda zaten hangisiydi? Trans oluyordu galiba. Şöyle cis oluyordu. Şöyle trans oluyordu işte. Bu kadar basit. Yani oturun ezberleyin abi. Anlamadın. Hocadan bir daha dinle, bir daha çalış. Bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi sadece çalışın, basın. Yeni yıl her şey için daha güzel olmayacak ama en azından öyle ümit ediyoruz. Zaten olmayacak, herkes biliyor bunu. Hatta daha kötü olacak. Gitgide her sene daha kötü olacak. Çocuk yapmayın arkadaşlar. Biz daha kendimize bakamayan bir nesiliz. Bir çocuğa nasıl bakacağız? Çocuk yapmayın bu arada. Ben biraz bu konuda non-teistim arkadaşlar. Üzgünüm. Sanki çok umurunuzda şu anda. Neyse. Adam olun arkadaşlar. Çalışın. <laughs> Adam olduğundan kastım cinsiyetçi bir yaklaşım değil şimdi, linç yemeyin. Adam olundan kastım da insan olun yani. Daha doğrusu insan olun. Düzeltelim onu. İnsan olun, adam akıllı çalışın. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bas. Basın lan, bas bas. Sadece basacaksınız. Bas. Bassana bas. Bas.